Atlattık, kimleri atlattık, kimleri çatlattık? Bir hesap yapanınız var mı? İnsan yılını böyle değerlendirir. Şişe şişe alkol taşıyarak evine yılbaşı geçirilmez. Bunu yapanlar zalimdir, bunu yapanlar fasıktır, bunu yapanlar Allah'a asi olmuşlardır. Piyango bileti alarak yılbaşı geçirilmez. Bütün dinlerde ve bütün mezheplerde piyango haramdır. Bir veya birkaç kişiye bilmem 1 milyar, 3 milyar, 30 milyar para çıkacak diye milyonlarca insan cebinden parasını çıkardı verdi. Hiçbir dinde, Hristiyanlıkta bile piyango yok. Araştırdım, sahte İncil'de, sahte Tevrat'ta bile piyango caiz değil, helal değil. Yani bir toplumun içinde bir kişiye 30 milyar çıkacak diye 20 milyon insan fakirleşmiş. Bu hangi kitapta var? İnsanların içinde bir kişiye 10 milyar çıkacak diye 10 milyon insan cebinden para harcıyor. Var mı dinde böyle bir şey? Hangi kitapta gördünüz, hangi kelamda gördünüz? İçinizde bunun helal olduğuna, caiz olduğuna bir tek delil getiren ellerini öpeceğim. Ama işte kumarın arkasında devlet var Türkiye'de. Milli kelimesini takmış peşine, milli eğitim gibi, milli kumarı da milli yapmış, eğitimi de milli yapmış, kendine benzetmiş. Kumar olayının arkasında devlet var. Dansözlerin arkasında devlet var Türkiye'de. Genel evlerinin arkasında devlet var. İçkinin, rakının, şarabın arkasında devlet var Türkiye'de. Önleyemezsiniz. İslam'ın devletini kurmadıkça genel evlerini önleyemezsiniz. İslam'ın idaresini getirmedikçe içkiyi önleyemezsiniz. İçkinin arkasında tekel bakanlığı var. Ya Müslümanlar, ne zannediyorsunuz siz İslam'ı? İslam sadece bir patentten ibaret bir şey değil. İslam dini bir hayat tarzıdır. Müslümanın hayatında, Müslümanın şehrinde, vilayetinde, caddesinde, sokağında, Müslümanın hayatında, senin hayatın yalnız camide geçmiyor ki, yalnız evinde geçmiyor. Caddede, çarşıda, pazarda senin hayatın geçip gitmiyor mu? Müslümanın çarşısında vallahi içki olamaz. Müslümanın pazarında, panayırında Allah'ın haram ettiği bir şey satılamaz, alınamaz, kullanılamaz. Ama gidin Dudullu denen şu trafiğin boğulduğu geçitte bile kaç tane içki satan büfeyle, dükkanla karşı karşıya gelecek misiniz, gelmeyecek misiniz?
Biz İslam'ı laf olsun diye almışız. Allah öyle istemiyor. İslam'ı hayatınıza hakim kılacaksınız diyor. Bütün yaşayışınızda Hazreti Muhammed Mustafa'yı örnek alacaksınız diyor. Avrupa'yı değil. Türkiye Cumhuriyeti Hazreti Muhammed'i bırakmış, Avrupa'yı örnek almıştır. Öyle değil mi Müslümanlar? İslam medeniyetini bırakmış, Hristiyan medeniyetini almış. Ve hala Avrupa'da Hristiyan papazlarının kilisede kıydığı nikah geçerli, Türkiye'de din hocalarının kıydığı nikah geçerli mi? Geçerli değil. Böyle nereye gideceksiniz Müslümanlar? Böyle nereye? Yani bu sıfatla, bu çarşıyla, bu pazarla, bu yılbaşı rezaletleriyle siz cennete gideceğinizi mi zannediyorsunuz? Siz Allah'ın rahmetine nail olacağını mı bu içkiyle, bu kumarla, bu milli piyangoyla milyonlarca vatandaşın umutlarını sömürmek suretiyle? Umut sömürgecisi. Resmen devlet Türkiye Müslümanlarının, vatandaşların umutlarını sömürüyor. Umut dilencileri. Sana da çıkar, sana da çıkar, sana da çıkar diye 30 milyon insanı soydular. Soyguncu herifler. Bu yoldan kalkınacak mısınız acaba? Bu yoldan Avrupa'nın tekniğini yakalayabilecek misiniz? Avrupa'nın tekniğini değil, ancak Avrupa'nın tekmesini yakalayabilirsiniz. Tekme.
Muhterem cemaatler, safları sıkıştıralım. Arka saflar doldu.
Evet, Allah razı olsun kardeşimizden ikaz ediyor, saflar sıklaşsın. Ben konuşmanın seyrinden göremiyorum boşlukları ama hakikaten ayakta kaldı kardeşlerimiz. İyice boşlukları dolduralım, ne yapalım? Yeteri kadar. Allah razı olsun, hava da güzel. Cemaat-i Müslim'in geldi, geliyor ama işte yerlerimiz, Yılbaşı dedikleri gecede Sultanahmet Camii'nde hoca arkadaşlarımız bir program düzenledi. Elhamdülillah öyle bir cemaat geldi ki yine caminin içi hınca hınç doldu. Bir o kadar insan da sığmadı, geri gitti. Yerimiz yok. Şöyle 40 bin kişilik bir sahamız, bir salonumuz yok ki insanları toplayalım diyoruz ama ona da razı değiliz. İlla inşallah daha evvel sık sık anlattığım gibi Müslümanların bağımsız bir televizyonu olacak inşallah.